Taşer Orman Ürünleri bin dokuz yüz yirmi iki yılından beri ahşap palet ve parke başta olmak üzere orman ürünleri işlemesi alanında faaliyet göstermektedir. Firmamız Euro Palet, ısıl işlem palet, ahşap makara, ahşap sandık imalatı konusunda uzun yıllardır sektörde ciddi pazar payına sahiptir. Yaklaşık elli beş personeliyle Kocaeli başta olmak üzere tüm Türkiye'ye kendi araçlarımızla sevkiyatlarımızı yapmaktayız. Bugün binlerce işletmenin yükünü güvenle taşıyan Taşer Palet, yarının güçlü adımlarını da desteklemeye devam ediyor. Dayanıklılıkla kaliteyi, güvenle hızı buluşturuyoruz. Her paletin ardında işine değer veren bir emek ve yılların tecrübesi var. Siz sadece üretime odaklanın, biz yükünüzü omuzlayalım. Taşer Palet, güvenin ve kalitenin adresi olarak ahşaba yön veriyoruz.